CarrieRTV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlere tekrardan hoi4 öğretici taktik serimizle karşınızdayım arkadaşlar. Benden Discord adresimizde genel sohbetten Canberk adlı arkadaşımız dedi ki Portekiz'de Brezilya'yı nasıl kolayca alırız? Bunun hakkında bir video hazırlar mısın? Hemen hazırlayayım dedim. Bakın Iron Man mod her şey açık abi. Direkt gözünüzün önünde save'e giriyorum arkadaşlar. 0 ile Vanilla sürümünde, Vanilla fark etmez gerçi. Bu Focus Tree olduğu sürece Brezilya'yı almanız bu taktikle çok kolay olacak arkadaşlar. Çok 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 kolay olacak. Bunun için yapmanız gereken şey arkadaşlar 1. DLC sahibi olmak. La Resistance DLC'si. La Resistance DLC'si arkadaşlar. Bu oyun için çıkarılmış bir DLC. Kendisini Steam'den satın alabilirsiniz veya Paradox'un sitesinden de satın alabiliyorsunuz sanırım. Neyse. Bu DLC'ye ihtiyacınız var. Bu DLC arkadaşlar Portekiz'e, Fransa'ya, İspanya'ya Focus Tree ekliyor. Ayrıca şu gördüğünüz ajanlık kısmını ekliyor ve ajanlık kısmı içerisinde bir sürü şey barındırıyor. Ajanlık kısmının ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar bunun hakkında bir öğretici video hazırladım. Kendisi ajanlık öğretici. Hemen onu da izleyerek bunun hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu arada İspanya Focus sitesinde merak eden arkadaşlar varsa İspanya hakkında da bir sürü video çektim. Anarşist çektik, Cumhuriyetçi çektik, faşist çektim mi? Karlist çektik. Evet doğru. Hep üçünü de çektik. Faşist çekmedik. Daha faşist de bir ara hallederiz arkadaşlar. Şimdi gitmeniz gereken ilk Focus Tree hangisi sizce? Şimdi Brezilya yolu. Brezilya yolu arkadaşlar biliyorsunuz Estado Novo'dan sonra ahanda bu part, bu kısım. Bu kısım arkadaşlar. Fareyi döndürdüm. Fare gözükmüyor gerçi sizde. Video programıyla alakalı arkadaşlar. Onu şu anlık düzeltemiyorum. Kusura bakmayın. Neyse. Arkadaşlar ilk focus benim önerim Army Reorganization. Army Reorganization gidince şu gördüğünüz bakın. 40 tüfeği görüyorsunuz. Bak hemen abimizin yanında 40 tüfek var. Bu debuff'ı kaldırın bir kere. Boşu boşuna ne gerek var debuff'a hocam? Boşu boşuna ne gerek var debuff'a? Bu debuff'ı kaldır abi. Portekiz başlangıcım benim böyle, hemen buraları fabrika atalım. Bu arada arkadaşlar Portekiz'de İberya kurma yolunu da gösterdim. Onun hakkında da bir videom var. Aslında kanalın bayağı eski bir videosu o. Onu da izleyerek nasıl İberya kurulur Portekiz'de bunu öğrenebilirsiniz. Şimdi ayarlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra artık ajanlık da açalım hadi. Merak eden arkadaşlar varsa ajanlığı da açalım. Gerçi çoğunuz biliyordur ama yine de açalım. Almanya'dan da eksiklerimizi satın alıp artık oyunu başlatabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Army Reorganization fokusumuz tamamlamak üzere. Dediğim gibi bu fokusa ilk önce gitmenizi tekrardan tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar şu Army debuff'ı varken üzerinizde farklı ülkelere saldırmanızı sizlere tavsiye etmem. Hem Manpower debuff'ınızı kaldırıyor hem atak debuff'ınızı kaldırıyor. Gayet güzel bir şey. Bu arada arkadaşlar bakın o debuff'ı kaldırdıktan sonra arkadaşlar o fokusa gittik. O şeyi kaldırdık. Şimdi Estado Novo'ya kayıyoruz. Estado Novo'ya niye kayıyoruz derseniz de krallık yoluna gitmek için Estado Novo fokusuna gitmemiz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bu taktik serimizi seviyorsanız yorumlarda belirtin. İşte şu ülke için taktik lazım abi. Amerika diyorsunuz arkadaşlar. Amerika'da bilgim yok benim. Bakın Amerika'yı gerçekten oynamayı bilmiyorum.
Hani ya biliyorum, azıcık bir şeyler biliyorum. Tabii Amerika oynamak o kadar zor değil ama hani mekaniklerini demeyelim de özelliklerini pek bilmiyorum. Hani özellikleri aslında özellikleri de demeyelim. Ne diyebiliriz abi? Onun için taktik bilmiyorum diyebiliriz. Mekanik özellik değil. Bakın mekaniklerini biliyorum. O senato mekaniğini falan biliyorum. Onlar sıkıntı yok ama arkadaşlar ben bunun tekrar dediğim gibi taktiklerini biliyorum. İşte güzel taktikleri vardır, şu vardır, hızlıca Giant Vex'e gitmek vardır, farklı şeyler vardır. Bunları bilmiyorum ama derseniz şu ülkeyle şunu gösterir misin, bu ülkeyle bu nasıl yapılıyor, onları göstermeye çalışırım arkadaşlar. Estronovo fokusumuza ilerliyoruz. Bunu zaten daha önce de Japonya ile yapmıştık. Japonya ile Çin'e nasıl tek atacağınızı göstermiştim. Hatta 37-38 gibi tek atıyordum. Amerika'ya nasıl çıkacağınızı göstermiştim. 36'nın son ayında Los Angeles'taydık. Hatırlıyorsunuz bu videoları. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Altın değerinde videolar. Bu fokusumuza tamamlamak üzere. Şimdi hemen size gideceğimiz yolu anlatayım. Bakın arkadaşlar, Royal Wedding fokusu. Royal Wedding fokusu nasıl diyebiliriz? Brezilya ile bir hani Royal Wedding gerçekleştiriyorsunuz. Bunun sonucunda Brezilya'ya çökmüyorlar arkadaşlar. Direkt bir Brezilya'ya çöküyorsunuz. Her yeriniz skor oluyor. Tabii bunun içinde bir iç savaş çıkıyor. Bunun farklı mekanikleri var. İç savaş çıkartmadan da yapabiliyorsunuz ama iç savaş çıkartmadan gerçekten çok uğraştırıcı oluyor. Ben size bugün iç savaşla nasıl tek atacağınızı göstereceğim. Hem iç savaş olacak hem de tek atacağız arkadaşlar. Şimdi buradan Royal Wedding yoluna gittikten sonra arkadaşlar önce Duarte'yi geri çağırıyorsunuz ülkenizin başına. Ülkenizin başına aslında geri çağırmıyorsunuz. Direkt krallık sisteminin agalarını geri çağırıyorsunuz ülkenize. Ondan sonra arkadaşlar aynılarını Brezilya'ya yapıyorsunuz. Brezilya'da yavaş yavaş monarşi artmaya başlıyor. Artıyor artıyor. Hani eğer bu fokusa gittiğinizde bakın %50'den aşağı stability varsa ve %50'den %70'den aşağı tarafsızlık varsa Brezilya'da iç savaş çıkıyor. Gerçi şu anda tarafsızlık hepsi sıkıntısız var ama bu ülke az sonra faşiste dönecek Brezilya. Biz bu fokusa gidince Brezilya faşiste dönüyor arkadaşlar bir anda. Yani bunu decision'larla, pardon decisions'larla, neyse kararlarla, hala nasıl okunuyor öğrenemedim. Kararlarla bunu hani iç savaşsız annexleme yoluna gidebiliyorsunuz ama arkadaşlar hani zor. Tavsiye etmiyorum. İç savaşla almak daha kolay. Biz bunların hepsini bugün başaracağız. Belirli şeyleri var. Bize de iç savaş çıkabilir. Bunların hepsini anlatacağım. Bu yolun gerekliliklerini, bu yolun ne olduğunu, bu yolda neler olduğunu anlatacağım. Infantry Expert alacağım abi bir tane. Bir tane de Old Guard yerine şu anlık bekleyebiliriz. Şu anlık gayet iyi. Arkadaşlar Royal Wedding fokusumuz tamamlamak üzere şimdilik. Bakın bu fokus tamamladıktan sonra iki tane karar açılacak. Kararlardan bir tanesi kendi üzerinizde monarşi arttırmak, diğeri de Brezilya üzerinde arttırmak. Arkadaşlar bunların ikisini de tıklamanızı tavsiye etmiyorum. Bakın hemen göstereyim. Brezilya'da monarşi arttırmanız sonucunda sizden neredeyse hiç adam gibi politik power'ınız kalmıyor arkadaşlar. Günlük 0.50 harcıyorsunuz. Zaten günlük 1 geliyor. Oha, günlük 0.58 geliyor. Günlük politik power gelme kapanıyor arkadaşlar. Buna gitmeyin. Tıklamayın buna. Portekiz üzerine gelsek de bakın haftalık bir stability gidiyor. Bu da çok kötü bir şey. Bu da çok kötü bir şey arkadaşlar. Bu da çok kötü bir şey. Çünkü bu fokusa ilerleyeceğiz. Bu fokusa gittiğimizde %40'ın aşağısında stabilitemiz olursa ne olacak? Bizde iç savaş çıkacak. Bunu istiyor muyuz? Hayır. Bizde iç savaş çıkmasını istemiyoruz ama Brezilya'da çıkmasını istiyoruz. Bunların hepsi zamanı gelince tekrardan anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik mantığını anlattım. O fokusa uğrayınca daha rahat anlatırım sizlere.
Evet arkadaşlar, Duarte'ye dönüş fokusumuz tamamlamak üzere. Şimdi pardon, Duarte'nin dönüşü fokusumuz tamamlamak üzere. Hatta neyse, Duarte'nin dönüşü fokusumuz tamamlamak üzere. Arkadaşlar şimdilik dediğim gibi bakın, stabiliteniz %40'ın aşağısına indiğinde şu yola gitmeniz gerekecek ya, Brezilya birleşme fokusu burada bakın Kingdom Reunited gideceğiz. Buna gitmek için şu 4 fokusu tamamlamamız gerekiyor. Bakın evet, Monarchist Uprising in Brazil gidelim. Dediğim gibi Reunited gitmek için şu 4 fokusa bakın, şu 4 fokusa gitmemiz lazım arkadaşlar. Bu 4 fokusa giderken bende ve Brezilya'da iç savaş çıkma riskleri var. Brezilya'da her türlü iç savaş çıkaracağız. İlk önce bu iki fokusu araştırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu fokus ve bu fokus. Ardından sakın bu fokusa gitmeyin çünkü bu size debuff sokacak. Oyun sizde iç savaş çıkmasını istiyor birazcık da. Hani bunları yeri gelince tabii daha rahat anlatacağım. Şimdilik hala yeri gelmediği için ufak ufak bahsediyorum. Şimdi tüm askerleri arkadaşlar Lizbon'a bir getirin. Bakın tüm askerlerinizi Lizbon'a getirin. İlk önce donanmayı alın hatta elinize. Donanmayı al, birleştir. Bu abiyi al buraya. Ondan sonra buraya bir sağ tıkla. Strike Force şu 3 bölüme koy. Ondan sonra komutanı buraya sağ tıklattır. Bunlar buraya gelecektir arkadaşlar. Ardından bir asker. Sol tık. Hop gel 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 gel. Buraya sağ tık arkadaşlar. Adamın tüm şehirlerine ve limanlarına çıkarmatacaksınız. Bu Brezilya'yı en kolay düşürme taktiği. Bundan daha iyi taktiği olan varsa yazsın yorumlara. Bu en kolay taktik arkadaşlar. Hani Brezilya'yı alamayanlar gördüm ben. Bakın alamayanlar gördüm. Alamayan arkadaşlar. Bu videodan sonra oyunlarınız daha kolay geçecek. Bu videodan sonra oyunlarınız daha kolay geçecek. Tabi izliyorsanız, izlemiyorsanız da oyunlarınız zor geçmeye devam edecek arkadaşlar maalesef. Bu videoyu izlemedin çünkü. Bu videoyu izleseydin çok kolay geçecekti tüm oyunların. Çok kolay geçecekti. Oynadığın tüm multiler, oynadığın tüm single player'lar daha kolay geçecekti. Ama sen ne yaptın, izlemedin. Ama şimdi izleyen arkadaşım peşin satan veresiye satan tablosu gibi. Videoyu izleyen adam bolluk berekette. Videoyu izlemeyip taktiği bilmeyen adam kötü durumda. Evet arkadaşlar, hepsinin planını çizdik, görüyorsunuz. Geri kalan adamları da bazılarının planı olmayacak bakın. Belirli adamların planı var sadece. Kaç kişinin var abi? Planı olmayan bayağı biri var evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kişiyi plana koyduk arkadaşlar. 7 kişi bakın hop emri verdim. 7 kişi bu çıkarmaya yatacak. Bakın burada deniz üstünlüğü yok. İç savaş çıktığında siz ona geçiş hakkı alacaksınız ya arkadaşlar. Orada deniz üstünlüğü olacak. Bütün taktik bu. Bütün taktik bu arkadaşlar. Brezilya'ya finansal expert alalım bu arada. Bir tane de kaptanın finisi alalım. Çok OP buff'ları var. Finansal expert'ı gördüğünüz ülkede yapıştırın arkadaşlar. Finansal expert çok güzel bir buff'lı bir advisor oluyor genelde. Neyse ne anlatıyorduk? Brezilya arkadaşlar en kolay alma taktiği bu. En kolay ya. Hani bu taktikten daha iyisini görmedim duymadım abi. Bu taktiğin üzerine de tanımam.
O kadar övdüğüm taktiğim şimdi işe yaramıyormuş değil mi? Ben işe yarıyor arkadaşlar. Genelde ben bu taktiği kullanıyorum. Yani Road altı modunda daha çok state var. O zaman ne yapacağız derseniz, daha fazla state varsa daha fazla çıkarma atacak yer vardır. Daha fazla uğraşacaksınız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen The Empire of Brazil gidiyoruz. Bu arada bakın Brezilya gördüğünüz üzere faşist oldu kendisi. Az önce hani iç savaş çıkarmadan gerekli olan şeylere sahipti fakat faşiste döndüğü için arkadaşlar. Bakın ne diyor abi? %70 tarafsızlığa ihtiyacı var. Bu adamda yüzde kaç var? 20. 20 lan. Biz bu adamı buradan tıklaya tıklaya bufflayıp oho nereye kadar uğraş dur ölme eşeğim ölme. Baksana şunlara abi. İnanılmaz. Biz de ne yapacağız arkadaşlar? Belirli bir gün sonra bu adamla iç savaş çıkartacağız. Tek yapmanız gereken 3 yere deniz üstünlüğü koyup tüm şehirlerine çıkarmak. Hatta şuraya deniz üstünlüğü koy abi, ne olur ne olmaz. Buralara erişmiyor fark ettiğiniz tekrardan donanmayı. Tekrardan anlatıyorum mantığını. İç savaşa girince orada çıkacak Brezilya'ya arkadaşlar zaten deniz üstünlüğü veriyor size. Hani oradan donanma çekebiliyorsunuz, rahat oluyor. Zaten iç savaşta Brezilya şurada bir yerde çıkıyor. Şu iki state'te çıkıyor arkadaşlar. O yüzden buraları çıkarma atmayın bu arada. Bu iki yere çıkarma atmanıza gerek yok. Zaten sizin dost Brezilya'nız orada çıkıyor. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Planlar böyle arkadaşlar. İyice anlattım mantığını. Anlamadıysanız. Evet arkadaşlar. Sayılı günler kaldı. 3, 2, fırlatışı 2 dakika kaldı. 2 dakika diyorum. 2 saniye 1 ve fırlatış gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi otomatik olarak Empire of Brazil bizim tarafımızda. Bu prens arkadaşlar bizim prensimiz, evlendirdiğimiz prens. Biz daha alakamız yok ama savaştayız. Hiç korkmayın. Masadayız arkadaşlar. Masa biziz. Şimdik ne oldu? Bu abiden geçiş hakkı aldık. Donanmamız geçiş yapıyor. Şimdi buraya askerler çıkarma atacak arkadaşlar. Geri kalan plansız arkadaşlar. Bakın alıyorsun buraya. Plan çiziyorsun abi. 11 division. Buraya plan çiziyorsun abi. Sadece bakın buraya çizseniz yeterli. Bitti. Bu kadar. Bakın buraya da çıkarmalar gidiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çıkarmalar her türlü gidecek. Masadayız arkadaşlar. Masadayız. Yalnız lan ben bunları... <gasps> Bir dakika. Ben bunu adam atamamış mıyım? Arkadaşlar büyük hata bu arada. Büyük hata. Yo. Ne yapıyorsunuz lan siz? Ha gidiyorlar. Tamam. Tamam. Korkacak bir şey yok. Tamam ben boşuna stres yapmışız. Bu fokusa gidebilirsiniz bu arada. Az önce gitmeyin diyordum ama gidebilirsiniz. Biz bu iç savaşı çok hızlı halledeceğiz çünkü. Savaş bu arada bitmeden arkadaşlar o fokusa gitmenizi tavsiye etmem ama tekrardan ama ben hani bu taktiğe çok güvendiğim için arkadaşlar o fokusa gideceğim. Hiç korkmuyorum. Bu taktiğe güveniyorum. Bakın her şehrine çıkarma, her şehrine çıkarma atıyoruz abi. Ardından dolaş abi etrafında. Brezilya'ya kafasını karıştır. Bakın bu şehre de çıkarma attık. Her şehre çıkarma abi. Her şehre çıkarma. Brezilya'nın kafasını karıştırın arkadaşlar. Karşıdaki Brezilya'nın kafası karışsın. Bakın zaten yüzde kaç kapitül oldu? Baksana yok oldu adam. %35 oldu bir anda. Biz daha dandik dandik yerlere çıkmıştık sadece. %35 oldu abi. Norveç'in pek de atacaktır. Kabul etsek mi ya? Reddedelim. Reddedelim. Belli olmaz. Ne olacağı belli olmaz. Reddedelim arkadaşlar. Gerçi genelde bir sıkıntı çıkmıyor ama bakın arkadaşlar bu askerler de burada sınıra doğru gitsin. Bak buraya da çıkarma atıyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar güzel. Tek şehri kaldı adamın. %51. Buraya alınca bitiyor. Buraya alınca bitiyor arkadaşlar. Bak oraya da paket attık zaten. Çok basit değil mi?
Gerçekten çok basit oldu. Kaç gün? Bak hesaplayın, 27 gün. 27 gün abi şu anlık. Bak 27 günde adamın tüm şehirlerini aldım. Ama bir dakika, şu şehri kaptırmadık değil mi buraları? Evet, buraları kaptırmamışız. Çok basit arkadaşlar. Çok basit. Bakın. Hani öve öve bitiremiyorum taktiği. Öve öve bitiremiyorum abi ama çok basit değil mi? Adamın zaten division'ı yok. %55. Hadi düş artık la. Bizim division'lar çok dandik bu arada arkadaşlar. Şu template'e bakın Allah aşkına, bu ne? Ay. Bir de şuna bak. Ay bu ne? Portekiz'in division'larını hiç sevmiyorum. Çok dandikler. İçleri çok dandik ilk başta. Sonra siz bunu düzeltirseniz daha zekice olabilir tabii. Hemen arkadaşlar şöyle ilerleyelim Brezilya'nın içlerine doğru. Çok basit abi. Çok basit abi. Bu taktikle Brezilya alamayan gerçekten alır abi. Alamayan bile alacak bu taktikten sonra. %100 bitti. Bitti, bu kadardı. Bu kadardı. Kaç gün? 44 gün. Zaten tüm şeyleri almıştım ben. Tek yapmam gereken şey oldu arkadaşlar. Başkentine vurmak oldu. Paket attığım başkente vurmak oldu tek yaptığım. Bitti arkadaşlar. Donanmanızı da eve döndürebilirsiniz. Bu kadardı. Askerlerinizi de eve döndür. Bak bu adamla faction diyorum. Dostuz artık. İlelebetiz dost, ilelebet diyorum. Dost olduk. Şimdi bu fokusa gidiyorsun abi. Ondan sonra bu fokusa gidiyorsun. %40 stabilitenin üstünde olduğunuza dikkat edin. Yoksa iç savaş çıkar ülkenizde. Benim yaptığım gerçi bu taktiği izlersiniz arkadaşlar. Ülkenizde iç savaş çıkartmadan halledeceksiniz zaten. Bu fokusun bitmesini bekliyorsun. Ardından bu fokusa gidiyorsun. Tabi tekrardan diyorum, bakın stabilitenize dikkat edin. %40'ın altındaysa iç savaş çıkar. İç savaş çıkabilir. İç savaş geliyorum der. Hem de gelir arkadaşlar. Bakın benden demesi iç savaş geliyorum derse korkun. Bu fokus bittikten sonra arkadaşlar eğer benim taktiklerimi ve benim yaptıklarımı birebir izlediyseniz ve iç savaşı 40 günde değil 30 günde bitirdiyseniz sizi tebrik ediyorum. Benden daha hızlı bitirmişsiniz. Neyse. İşin özü, benim adımlarımı teker teker izlediyseniz arkadaşlar Brezilya'yı almak sizin için çok kolay. Restoration of the Monarchy gidiyorsunuz. Ülkeniz artık monarşiye dönüşecektir arkadaşlar. Bu arada son şeyde debuff size soktu. 0.50. Yavaş yavaş stabiliteniz azalacaktır. O yüzden acele edin arkadaşlar. Ama hiç korkmayın. %56 ile bize hiç savaş çıkmaz abi. Bu focus bitene kadar oho kaç kere olurum ben monarşik, kaç kere olurum. Restoration of the Monarchy focusumuz bitmek üzere. Stability'mi görüyorsunuz 57. Sinop'a selamlar. Focus bitince iç savaşta çıkmayacak. Bir anda mavi rengimiz çok güzel olacak. Mavi rengi çok güzel oturuyor bu arada. Çok güzel bir renk. Ve tık. Başımıza Dom Duarte Nuno geldi. Bu da oğlumuz sanırım. Ben bilmiyorum bu Portekiz tarihini. Öyle mi? Acaba? Neyse arkadaşlar. Oğlumuz mu nedir bilmiyorum ama şimdi onunla birleşeceğiz. Kingdom Reunited Focus'una gidiyoruz arkadaşlar ve taktik bu kadardı. Tek yapmanız gereken bu. Her şey bu video içinde sınırlı arkadaşlar. Brezilya'yı Portekiz'e bağlama ve korlama yolu bu kadar basit işte. Evet arkadaşlar, fokusumuz tamamlanmak üzere ve bakın şöyle ben uzaklaşayım ekranı. Kingdom Reunited ve evet. Kaç fabrikaydı? Hatırlamıyorum, 19 mu 20 miydi? 54'e çıktı. Ve her yerini korladık arkadaşlar. Brezilya'nın her yerini korladık. Çok güçlüyüz. Bakın inanmayanlara. Core. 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 Yani Brezilya'nın mükemmel nüfusunu korladık arkadaşlar. Ülkemizde şu an yaşayan 48 milyon insan var gözüküyor. Bakın core popülasyon 48 milyon. Ve biz bakın şeydeyiz yani.
Volunteer Only'de değil mi? Volunteer Only'de 500K. Yarım milyon insan. Yarım milyondan fazla insanımız var. Bakın Volunteer Only olduğu halde. Çok OP yol. Hepinize tavsiye ederim. Artık bu yolu nasıl kolayca yapacağınızı da biliyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu seride farklı böyle ülkeler, benim bildiğim taktikleri göstermemi isteyen arkadaşlarım, ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. Giriyorsun abi yorumlara veya Discord adresimize diyorsun ki şu videoyu çek. Bu arada Canberk inşallah yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim. Bu arada gece videoyu akşam çektim arkadaşlar. Gece çektim. O yüzden kısık konuşuyorum. Kusura bakmayın. Sesim az geldiyse yapacak bir şey yok.